Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir kez daha Magnus Carlsen Ian Nepomniachtchi karşılaşması 2021'de Dünya Blitz Şampiyonası'nda artık son kez karşılaşıyorlar ve ben de bu karşılaşmayı canlı takip eden, hatta onların hemen yanında takip eden biriydim ve sizler için de özel birkaç tane tabii ki video toplamış oldum. Tabii ki oyun bittikten sonra sizlere göstermiş olacağım. Bir detayı aktarmak istiyorum. Nepo Blitz'lerde o kadar hızlı oynuyordu ki 3 dakikayla başlıyor ve 3,5 dakikayla bitiriyordu genelde. Ama bu karşılaşmada ilginç bir şey vardı. İlginç bir stres vardı ve Carlsen'le oynama stresi Nepo'da hala devam ediyor. Ve bakalım bu karşılaşmada nasıl yansımış o stres, hep birlikte inceleyeceğiz. Beyazlar oyuna at F3 ile başlıyorlar. At F3'ün ardından D5, G3, at F6 ve fil G2 ile birlikte fianchetto filini görüyoruz burada. E6 kısa rok atıldı. D5'e tutunmaya çalışan bir siyah. Hala daha merkeze bir taş koymamış beyaz görüyoruz. Fil E7 oynandı. D3 ve şimdi D3'e karşılık hemen at C6 geliniyor. At C6'dan sonra tabii ki biliyoruz ki biz D5 ve D4 oynandığı zaman at C6 pek iyi değil. Çünkü C piyonunu ya C5'e oynamanız gerekiyor ya da C6'ya oynayıp atı D7'ye çıkmanız gerekiyor. O yüzden bu at kararı normal değil aslında D4 D5'te. Fakat beyazlar D3 oynamıştı. O yüzden siz at C6 gelebiliyorsunuz ama beyazlar bir fikir değişikliğine gidiyorlar ve hemen burada D4 sürüyorlar ve o atı kötü bırakmaya çalışıyorlar. Ve bu atı da tabii ki belki ilerleyen zamanlarda at A5 oynayıp C5 gelmeye çalışacak siyahlarda. Şimdi kısa rok atıldı. Kısa roktan sonra at BD2, B6, B3 ve fil B7, fil B2'den sonra şimdi burada at A5 geliniyor ve artık bariz bir şekilde C5 oynamak istiyor burada siyahlar. At E5 oynandı. Tabii ki at E5 de aslında bir noktada C4'ün de habercisi olabilir. C5, D çarpı C5, fil çarpı C5 ve şimdi C4 oynanıyor. Hem buradaki atın baskısı tabii ki E5 ile birlikte burada savunulmuş oldu. Hem de burada filin B7'ye bakışları da etkili olmuş olacak at E5 hamlesinden sonra. Kale C8 oynandı. Şimdi kale C1, vezir E7 ile burada bu çapraza yerleştirilmiş oldu ve aynı zamanda kale D8'i de hazırlamış olacak. C çarpı D5, fil çarpı D5 ve at D3'ten sonra fil G2, şah G2 ve fil D6'ya çekilmiş oluyor. Tabii ki buradaki fili buradaki atla değişmek istemiyorsunuz ve at A5'te de bir şekilde at C6 ve daha sonra daha iyi bir kareye koyulabilirse siyahlar da bütün sorunlarını çözmüş olacak aslında. At F3 oynandı. At C6 ve şimdi kale C4'ten sonra burada siyahlar B5 oynuyor.
Evet, kale C4 burada güzel bir hamle ama B5'ten sonra belki daha da güzelleşiyor. Çünkü kale C2 çekiyorsunuz ve ilerleyen zamanlarda da B5'i sizin korumanız gerekecek ve buna da bir tempo harcayacaksınız siyahlarda. At B4 oynandı ki at B4 belki de karşılaşmanın riskli hamlelerinden bir tanesi. Muhtemelen Nepo şurada kafasında şunu düşünüyor. At B4'ten sonra taşları kesiyorum ve konum da çok simetrik. Buradan beyazların kazanma ihtimali yok diyor. Burada bence Nepo kafayı beraberliğe ayarlamış durumda. At çarpı B4, fil çarpı B4 ama burada vezir D3 var. Ve vezir D3'ten sonra siz B5'teki bu piyonu istiyorsunuz ve A6 ile karşılık verildiğinde de artık ben kaleleri çoktan çiftlemiş oldum. Kale FC1 geldi. Kale çarpı C2, vezir çarpı C2 ve vezir çarpı C2'den sonra artık C hattı tamamen beyazlara teslim durumda ve burada vezir C6'dan sonra A6'yı belki de savunamayacaksınız ve burada siyahlar fil A3 oynuyor. Hala daha olaydan pek haberdar değil anladığım kadarıyla. Fil A3 oynanıyor. Fil A3'ten sonra tabii ki fil çarpı vezir çarpı oynasak muhtemelen beraberlikten farklı bir yere gitmeyecek olay ama beyazlar oyunu değiştirmek istiyorlar. Fil çarpı F6 oynanıyor. Vezir çarpı F6 ve şimdi kale D1 ile birlikte tehditten kaçtık ve hem C hattı hem de D hattı bize teslim durumda. H6 oynandı, bir hava deliği açılıyor. Vezir C6 ve artık A6'ya veda etme vakti mi acaba diyor Nepomniachtchi. E5 oynuyor. A6'yı tutmanın başka bir yolu yoktu belki de ve siz burada belki de karşıda at varken piyon yapınızı paramparça ettiniz. Vezir çarpı F6, G çarpı F6 ve kale de D7'ye indi. Kale D7'den sonra kale A7 ve buradaki A6'ya da veda etmek durumunda kalacaksınız. Aynı şeyi kale C8 ile birlikte denemek istiyor. Kale A7'ye kale C2 inmek istiyor ama dikkat ederseniz burada bir tempo üstün kalacak beyazlar. O tempoda kale A6'dan sonra fili isteme temposu ve mecburen B4 oynadınız. Evet, A2 her türlü yine alacaksınız ama artık E2'yi alamıyorsunuz. Kale çarpı A2, kale F6'yı da aldı, bir piyonu kazanmış oldu. Fil C1 ile birlikte siz tabii ki fil çarpı E3 devamında kale F2 istiyorsunuz ama onun karşılığında da beyazlar boş durmuyorlar. At E5 oynuyorlar. At E5 evet fil E3'e izin veriyor ama bir piyon aldınız. Bir piyon kaybetseniz de önemi yok. Artık bir piyon daha alıyorsunuz ve F2'yi tutmaya devam ediyorsunuz.
Fil D4 var. Fil D4'ten sonra tabii ki kale E7 ile tutamıyorum. Çünkü burada kale F2 gibi bir hamle çıka geliyor. Ya da fil F2 çıka geliyor. O yüzden kale F5 tek hamle. Hem burada atı korudunuz hem F2'yi tutmaya devam ediyorsunuz. Kale B2 ile birlikte istendi. At C6, at C6 ile ver B4'ü. Ver buradaki fili diyorsunuz. Fil C3 ile birlikte B4'e tutunmaya devam ediyor. Ama o kadar hoş bir hamle var ki burada. Kale F3 ve kale F3'ten sonra siz kale B3 alamıyorsunuz. Çünkü at B4 var. Fille alamıyorsunuz. Kale boşta ve burada kaleyle alırsınız da bu oyun sonu çok kolay bir kazanca gidiyor. O yüzden kale F3'e mecburen burada şah G7 tepkisi veriyor. G4 oynandı. Kale E2 ama kale E2'den sonra kale F4 ile birlikte burada kırışmaya fırsat veriyorsunuz. Kale B2 döndü. At B4, kale B3, at D5 geldi. Ver fili diyor. Fili tabii ki o kadar kolay vermeyecek. Fil E5 geldi. Kale E4 bir kez daha ver fili. Ve burada fil D6 döndükten sonra şimdi at E3 ve at E3'ten sonra da dikkat ederseniz burada at F5 ile birlikte şah ve fil istenmiş oluyor. Fili tabii ki burada şu an kaçabiliyorsunuz. Fil C5 oynayabilirsiniz. At F5 çok da bir anlam ifade etmiyor. Ama burada H4 devamında başlayan ve sonrasında şahın da olaya dahil olduğu çok güzel bir oyun var. Ve siyahlar artık bir kez daha ben bunun devamını getirmek istemiyorum diyor ve oyunu terk ediyor. Nasıl mı terk ediyor? İşte gelin beraber izleyelim. Bir kez daha aslında bakmak istiyorum çünkü o terk ettikten sonra taşları dizmeyiş ve direkt masadan kalkış inanılmaz farklıydı. Normal şartlarda burada evet sonucu belirleyen hamleyi yapıyor şahları ortaya koyarak. Siyah şah beyaza, beyaz şah da beyaza konuluyor ve bu beyazın kazandığı anlamına geliyor. Ve taşları dizmeden Nepo burada oyun alanını terk ediyor. Normalde taşları dizmeniz gerekir. Normal şartlarda, yani dizmeseniz de oluyor tabii ki ama herkes burada dizerek gidiyor. Fakat Nepo'nun artık böyle bir enerjisi kalmamış durumda. Nepo İlginç bir şekilde Carlsen'le karşılaşırken artık kazanamıyor. Normalde klasikte skoru 4-1'di. Ama bu sene o yani yavaş oyunlarda durum 4-5'e gelmiş oldu. Ve ilginç bir şekilde yani kendi stilini kaybediyor. Çok garip. Belki seneye bunu düzeltir ve adayları kazandıktan sonra bir kez daha Carlsen'in karşısına çıkar, kim bilir. Ama pek bazı işler doğru yolunda gitmiyor. Onu söyleyebiliriz diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrardan yeni videolarda tabii ki karşılaşalım. Ama çok keyif aldım diyorsanız ve ben daha fazla bir şeyler izlemek istiyorum. Şimdi birazdan buralara videolar yerleştireceğim. O videoları tıklayarak bir yerlere gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşçakalın. Bay bay.